Herkese merhaba. Bugün mantık dünyasından gelen, düşünce yapınızı kökünden değiştirebilecek müthiş güçlü bir zihinsel aracı masaya yatırıyoruz. Şöyle bir düşünün. Evrensel bir iddiayı, yani bütün şunlar böyledir gibi bir şeyi, her bir durumu tek tek kontrol etme şansınız yokken nasıl kanıtlarsınız? İşte tam da bu noktada mantığın en zarif çözümlerinden biri devreye giriyor. Bunu sakın ha böyle kuru, sıkıcı bir formül gibi düşünmeyin. Bu, binlerce yıldır kullanılan, tam da bu türden imkansız görünen problemleri çözmek için tasarlanmış, antik ve acayip şık bir yöntem. Ve bu yöntemin Latince bir adı var. Reductio ad absurdum. Kulağa bayağı havalı geliyor, değil mi? Zaten bu Latince kökler bile yöntemin ne kadar eskilere dayandığının bir kanıtı. Bizse bu yöntemi daha çok saçmaya indirgeme yöntemi olarak biliyoruz ve kullanıyoruz. Pekala, hadi şimdi bu yöntemin tam olarak ne olduğuna ve nasıl işlediğine biraz daha yakından bakalım. Yöntemin temelinde yatan fikir aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü bir kurala dayanıyor. Üçüncü halin imkansızlığı ilkesi. Yani bir ifade ya doğrudur ya da yanlıştır. Ortası, grisi, belkisi falan yoktur. İşte biz de bu kesinlikten faydalanacağız. İşte bu cümle yöntemin bütün felsefesini tek başına özetliyor aslında. Bir şeyi doğrudan kanıtlayamıyorsak, o zaman biz de dolaylı yoldan gideriz, yanlış olmasının imkansız olduğunu gösteririz ve böylece doğru olduğunu kanıtlamış oluruz. Bahsettiğimiz o dahiyane arka kapı tam olarak bu. Bakın, iki yaklaşımı şöyle yan yana koyunca fark ne kadar net, değil mi? Saçmaya indirgeme yöntemi, çoğu zaman bir iddiayı doğrulamak için çok daha pratik ve çok daha hızlı bir yol. Düşünsenize, bütün olasılıkları tek tek denemek yerine sadece tek bir çelişki, tek bir mantıksal hata arıyorsunuz. Tamamdır. Hadi o zaman bu zihinsel judo tekniğinin mekaniğine dalalım ve pratikte nasıl uygulandığını adım adım görelim. Yani kısacası ne yapıyoruz? Aslında karşı argüman için çok zekice bir tuzak kuruyoruz. Eğer bu varsayımımız kendi kendini yok eden bir çelişki yaratırsa, pat, bizim iddiamızın doğruluğu kanıtlanmış olur. Bu kadar basit. Şimdi teoriyi bir kenara bırakalım ve bu yöntemin pratikte nasıl çalıştığını görmek için modern mantıktan gerçek bir örnekle onu bir teste tabi tutalım. İşte üzerinde çalışacağımız önerme bu. İlk bakışta gözünüzü korkutmasın sakın. Bu semboller aslında ve, ise, ancak ve ancak gibi gayet basit mantıksal fikirleri temsil ediyor. Amacımız ne? Bu karmaşık cümlenin her koşulda doğru olup olmadığını, yani mantıksal dilde geçerli olup olmadığını bu yöntemle test etmek. Kuralımız neydi? İlk iş, ifadenin tamamen yanlış olduğunu varsaymak. Şimdi bakın, ifadenin tam ortasında veya anlamına gelen şu V sembolü var. Mantıkta bir veya cümlesinin yanlış olabilmesinin tek bir yolu vardır, her iki tarafının da aynı anda yanlış olması gerekir. O yüzden biz de şimdi bu iki parçayı da yanlış kabul ederek yola çıkıyoruz.
Harika. Demek ki en başta kurduğumuz bu ifade yanlıştır varsayımımızın geçerli olabilmesi için şimdi bu iki küçük ifadenin de yanlış değerini alması bir zorunluluk. Eğer bunlardan biri bile doğru çıkarsa varsayımımız en başından çöker. İşi hızlandırmak için her zaman bize en net bilgiyi, en kesin sonucu veren taraftan başlamak akıllıcadır. Mantıktaki bu ise bağlacı, yani ok işareti, ok, çok ilginçtir. Sadece ve sadece tek bir durumda yanlış sonuç verir. Doğru bir şeyden yola çıkıp yanlış bir sonuca vardığınızda. Bu yüzden burası bizim için en iyi başlangıç noktası. Ve işte geldik kilit noktaya. Sol taraftaki ifadenin yanlış olması gerektiğini söylemiştik ya. Bu durum bizi tek bir sonuca zorluyor. P doğru olmak zorunda, Q doğru olmak zorunda ve R'nin değili yanlış olduğuna göre R'nin kendisi de doğru olmak zorunda. Yani varsayımımız bizi P, Q ve R'nin üçünün de doğru olduğu bir köşeye sıkıştırdı. İşte hesaplaşma anı geldi. Bakalım varsayımımızın diğer yarısı bu bulduğumuz değerlerle ayakta kalabiliyor mu? Yoksa bir çelişki mi ortaya çıkacak ve bütün varsayımımız havaya uçacak mı? Görelim. Hadi bulduğumuz değerleri yerine koyalım. P neydi? Doğru, yani D. R neydi? O da doğru, yani D. Ortadaki bu akebastişatı işareti ancak ve ancak demek. İki taraf aynı olduğunda sonuç doğru olur. Yani parantezin içi D oldu. Ama ifadenin önünde bir değil işareti var. Bu da sonucu tam tersine çeviriyor ve yanlış yani Y yapıyor. Ve işte sonuç. Bizim amacımız neydi? İfadenin yanlış olmasının bir çelişkiye, bir saçmalığa yol açıp açmadığını görmekti. Ama ne oldu? Hiçbir çelişki çıkmadı. Sol tarafı yanlış yapmayı başardık, sağ tarafı da yanlış yapmayı başardık. Yani ifadenin tamamının yanlış olabildiği bir senaryo bulduk. Varsayımımız çökmedi, sapasağlam ayakta kaldı. O zaman nihai kararımızı açıklayabiliriz. Madem ki bu ifadenin yanlış olabileceği tutarlı bir yol bulabildik ve bu mantıksal bir çelişkiye yol açmadı, o zaman bu önerme her zaman her koşulda doğru olan bir ifade değil. Yani mantıksal olarak geçersizdir. Tamam, iyi güzel bir mantık bulmacası çözdük ama bu yöntem neden sadece mantıkçıların kullandığı bir numara değil? Günlük hayatta neden bu kadar işe yarar? Hadi şimdi ona bakalım. Kısacası bu antik yöntem günümüzde bile inanılmaz derecede önemli. Karmaşık sorunları çözmek için adeta bir İsviçre çakısı gibidir. En dolambaçlı argümanların içindeki gizli kusurları bir büyüteç gibi ortaya çıkarır ve alternatiflerin ne kadar mantıksız olduğunu göstererek kendi fikirlerinizi adeta yıkılmaz bir kaleye dönüştürmenizi sağlar. Ve bu analizi, dersi doğrudan size geri döndüren kışkırtıcı bir soruyla bitirelim. Bu güçlü düşünme aracını alıp kendi hayatınızdaki varsayımlara, inançlara uygulamaya ne dersiniz? Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.